Şanlıurfa'da bir taş ocağında meydana gelen göçükte bir kişi hayatını kaybetti. Göçük merkeze bağlı Hancıkaz köyü mevkiinde taş ocağında meydana geldi, sebebi bilinmiyor. Kepçe operatörü Şefik Süleyman göçük esnasında yaklaşık 20 metreden düşen taşlar nedeniyle iş makinesinde sıkıştı. AFAD ve itfaiye ekiplerine haber verildi. Yaklaşık 3 saat süren çalışmanın ardından Şefik Süleyman'ın cesedine ulaşıldı. 27 yaşındaki Şefik Süleyman ülkesindeki iç savaştan kaçan bir Suriyeliydi. Göçük esnasında 25 yaşındaki kardeşi Ahmet de kamyon kullanıyordu. Ahmet göçükten hafif sıyrıklarla kurtuldu.
Hadi malzemelerinizi toplayın.
Taş ocağının sahibi gözaltına alındı. İstanbul'daki yangında kurtulması